Herkese merhabalar arkadaşlar. Bildiğiniz üzere bugün Türkiye'den bağlanan tüm arkadaşlarımız sunucularında problem yaşamıyor. Hiçbir şekilde donma, lag, ping bu gibi problemler yaşamadığımız için gayet de güzel, etkili bir savaş anları meydana geliyor. Gördüğünüz gibi de zaten şu anda ben de sarı, benim pingim de aynı şekilde MS. Ben de pek fazla MS almıyorum. Buradan bunu çıkardım. Hemen çok fazla ilerlemek istiyorum aslında ama bir bakıma da istemiyorum da çünkü gidersem öleceğim. Dayanamıyorum. Hasarım çünkü epey yeterli. Belki zorlasam bir ihtimal kesme şansım vardı. Çünkü yeteneklerim de duruyordu. Ama şey yapmadım. Gerek yok şu an için. Birazdan oyunun akabini değiştireceğim. Bu arada kanala abone olmayı unutanlar hemen bir abone ol butonuna basarsanız bizi sevindirirsiniz. Like atmayı unutanlar beğendilerse like atabilirler. Daha sonrasında Discord sunucumuza gelmek isteyen arkadaşlar açıklamaya linkini bırakacağım. Linkten Discord'umuza erişebilirsiniz değerli arkadaşlar. Şimdi burada güzel bir şeyler olacak. Blitzcrank çıkar mı orada? Aha, çok da güzel çekti. Hadi. Hadi. Güzel gitti o. Güzel. Şimdi buradan şuraya bir görüş bırakıp ben uzaklaşayım. Dur dur. Ben bunu keserim ya. Bu buna ölecek. Be Allah kahretmesin be. Tüh. Seni keseyim. Birinizi keseyim be. Şu an ulan birinizi keseyim be. Şunu çek şuradan ya. Heh. Canlara bak ama gel gel gel.
Olacak. Hadi bakayım.
Başta seni Vururum.
Bana bak. Vurma. Eşşoğlu eşek. Eşşoğlu eşek.
Birinizi kestim. Ulan ben bu gazla seni de keser miyim? Ha? Bu da gitti arada. Ya Vayne'in 3. vuruşu gerçek hasara vurduğu için iyi de bir patlama gerçekleştiriyor. Hasarı gayet iyi. Şimdi arkadaşlar sizlere build setin tabi siz sağda solda göreceksiniz de ben size hemen şunu söyleyeyim. Vayne'e daha önce LoL PC'de meta olan bir build sistemi çıkacağız. Nedir bu? Kırmızı build. Yani bütün kırmızı içeren itemleri alacağız Vayne'e. Bu Vayne'i bayağı güçlü yapıyor. Bayağı da iyi pozisyona getiriyor. Aynı şekilde W'muzu fullleyelim öncelikle. Ben fulllemeyi tercih ediyorum W'yu. Bu gitti. Bu hadi sen de. Hadi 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 bay bay hadi. Gel. Gittin gittin gittin. Senin yerin öteki taraf.
Şimdi aşağı ineceğim. Ben bunu aşağısını var ya mahvedeceğim bakın şimdi. Mahvedeceğim derken öldü. Hayır öyle olmayacak. Geliyorum. Sen bir git. Sırada sen varsın. Seni duvara vursam. Hadi. Bu da gitti. Harikayım. Devam edelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yani bu kullanmış olduğum build bayağı rol piece'te metaydı. Galiba burada da şunu duvara ya hadi be şuradaki köşedeki duvara vurdururum diye düşündüm. Gir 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 gir. Gittin. Gittin gittin. Sen de gideceksin. Canım var aslında da onu oynarım da. Onu oynamak şu an istemiyorum. Bakın kırmızı build solda geldi hemen bir tane daha. Gördüğünüz gibi. Ya sen bir git uğraştırma bizim adamımızı ya. Ama iyi çekiyor ya. Bizim Blitzcrank iyi çekiyor. Ben buradan bir gideyim. Bir itemlerimi alayım. Şu an zaten mahvettim. Sen gittin. Hayır ölmemem lazım. Hadi. Harika. Harika. Efsane bir geri dönüş yaptım oradan. Hiçbir şekilde korku yok. Şimdi ben bu ikisini de alırım oradan. Alır mıyım sizce? Bence alırım. Çünkü Vayne... Aha. Sen gittin. Sen geç oradan. Sırada sen varsın. Hızı görüyorsunuz değil mi? Hız da, bu boyutta hız da çok güzel. Yani kahramana iyi de bir hız veriyor. Şuraya bir totem bırakayım. O aha bunu yetişir miyiz lan? Aha nasıl ya? Şaka gibi. Bastım vurmam lazım ona. Kısmet buradaymış. Tabii bir insanın, bir kahramanın <laughs> kaderinde ölüm varsa ölümden kaçamıyorsunuz ama seni yalnız bırakmayacağım dostum, gel. Gel. Kule altı bile yapıyoruz be. Gel gel gel. Uf. Can çekmesini görüyorsunuz değil mi? Efsane bir can çekiyor. Hız müthiş. Ya salın Baron Allah aşkına ya.
Purge with silver.
Bu da gitti.
The dark.
Aslında şu an kaç kaç oynuyorum biliyor musunuz? 5 vs 1 yapıyorum. Ya kardeşim kesemezsin.
I release them from their
Seni kule altı indireceğim. Kule altı, kule altı.
on wings of night.
İkisini kesersem bir like hak ettim.
On wings of night.
Kesemezsem de atmayın. Canınız sağ olsun.
Pass judgment.
Evet, bir like hak ettim herhalde. İkisini hallettik buradan.
I hear the innocent
Çok harika, çok harika. Şimdi adam arıyorum. İlah oldum şu anda adeta. Adam arıyorum. İlah oldum. Tüm silahlığımı göstermek istiyorum. Evet, gel. Gel, kaçma, gel. Aslında ben seni... Gel. Hadi. İstediğim yer orada değildi. Bak şimdi bak.
The dark.
Ulan, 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 ulan. Aman, aman diyeyim, aman. Tamam. Gel. Gel.
I hear the innocent.
Bak şimdi o gelecek gaza gelip.
I pass judgment.
Bu gitti. Bunu kuleyi açacağım buradan.
The dark should
Aha.
cleansing blood.
Uf of of of, neler oluyor hadi. Güzel. Sen git, sen git, sen git. Sen de git. <laughs> You're unstoppable. Harikayım. Güzel. Aşağı inelim. Bir oyunu güzel sahnelerle biraz daha taçlandıralım. Nerede? Nereye gittiniz? Totem motem de kullanmaya gerek duymuyorum ya. Düşünün. Öyle bir çok vuruyorum ki.
Purge with
Güle güle sana elveda. Seni de keseyim lan. Allah aşkına keseyim. Allah aşkına.
cleansing blood.
Lan Allah'ın aşkına keseyim lan. Tüh. Ah, buraya kadardı. Herkese iyi seyirler. Sonumuza geldik. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Yorumlarda ve Discord'da sizi bekliyoruz. Hadi görüşmek üzere.